Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaz için çok ideal, hem çok karizmatik, çok şık duran ve dünyanın en basit kırmızı ruj makyajını birlikte yapmak için buradayım. Kanala uzun zamandır ara verdiğimin çok farkındayım. Ama çok uzun bir süre Nisan ayından beridir sesim gitmişti. Çok hırıltılı bir ses çıkarıyordum. Bu beni çok rahatsız ettiği için özellikle video çekmedim. Hem de hem kafamı hem bedenimi, her şeyimi toplayıp kameranın karşısına daha enerjik bir şekilde çıkayım diye birazcık daha bekledim. Umarım çok kızgın değilsinizdir bana. Yaz boyunca ümit ediyorum ki haftanın üç günü burada olmaya devam edeceğim. Başımıza büyük bir şey gelmediği müddetçe görüşürüz diye ümit ediyorum. Hemen hızlıca makyajıma başlıyorum. Yaz ayları çok sıcak olduğu için sürekli benim yüzüm terliyor. Bunu da söyleyeyim. Ben çok suya dayanıklı fondötenler falan kullanmadan da aşırı pudra zaten kullanamıyorum. Çünkü gözeneklerimden ter damlacıkları fışkırdığı için böyle çok çirkin, çok yamalı bir görüntüye sebep oluyor eğer çok pudra kullanmaya kalkarsam da. O yüzden de nasıl bir yöntem izlediğimi şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Aşırı da kızarığım. Ama bu kızarıklıkları şimdi silip bir daha üzerine yapacağız. Çok tatlı olacak bence. Nemli ve ışıl ışıl bir cilt istiyorum bu makyaj için. Tam bir kırmızı ruj makyajı olacak. Ben Beaulis'in fondötenleriyle çok iyi anlaşıyor benim cildim. Çok az bir fondöten kullanacağım, şu kadar. Ve sıvı aydınlatıcı. Bunlara bayıldım bu arada. Çok öneriyorum. Ben şu anda roz olan rengini kullanıyorum. Onu da fondötenin yarısı kadar koydum. Şimdi şöyle bir fırçanın arkası yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Hava çok sıcak olduğu için avucumun içinde yapmıyorum bu işi. İyice erimesin fondöten ve aydınlatıcı diye. Şöyle tamamen homojenize oldu. Evet, ben ten makyajımı tamamladım. Gördüğünüz gibi kapatıcımı sürdüm. Aydın, sıvı aydınlatıcımı ve fondötenimi de yerleştirdikten sonra artık hazırım. Şimdi ben hiç pudra kullanmayacağım bugün. Ee, siz bu kadar çok teninizi kapatmak zorunda değilsiniz. Ee, sadece bir kapatıcıyla da bütün bu işi görebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Klasik bir kırmızı ruja ihtiyacımız var. Bu rujun ne olduğu, nasıl olduğu hiç önemli değil. Yeter ki sizin teninize uygun bir renk olsun. Bu birazcık daha turuncuya kaçan bir renk. Çünkü ben hafif hafif artık bronzlaşmaya başladığım için çok soğuk bir kırmızıya gitmedim. Ee, bir de benim kırmızı renklerim daha koyu renkler. O yüzden en uygunu şu anda bu olacağı için bunu kullanıyorum. Siz teninize en çok hangi kırmızı ruju yakıştırıyorsanız o kırmızı rujla devam edebilirsiniz. Şimdi bunu Şöyle bolca elimin üzerine aldım. Gördüğünüz gibi yağlı da bir ruj. Fondötenimi yerleştirdiğim fırçayı aldım. Tok kılları olan bir fırça. Bunu fırçaya yükledim. Burnumun üzeri dahil. Bu şekilde uyguladım. Benim uyguladığım miktar size fazla geldiyse, gözünüze fazla göründüyse daha azını uygulayabilirsiniz. Ama bu benim için çok yeterli bir yoğunluk. Hatta birazcık şuraları yoğunlaştırabilirim. E, bu uçmayacaktır toz aldık gibi. O yüzden yerleştirdiğimiz gibi kalacaktır. Bu da aklınızda olsun. Göz makyajı için ben sadece her makyajımda kullandığım Hollywood eyeliner, yani gözümün üst iç kapağına sürdüğüm siyah kalem ve maskara kullanacağım. Çok hafif bir bronzerla sadece gözlerimi derinleştireceğim. İsterseniz kuyruklu eyeliner çekebilirsiniz gece bir yere gidiyorsanız. Şu likit göz farlarıyla gözünüze parlaklık katabilirsiniz. Ben bugün bunların hiçbirini uygulamayacağım. Dediğim gibi az da malzeme kullanmak istiyorum. Sadece fondöten, aydınlatıcı ve rujla ve mümkünse maskarayla bitirmek istiyorum. beş altı malzemeden fazla malzeme kullanmak istemiyorum. Ama dediğim gibi siz uçun uçabildiğiniz kadar. Evet, insani olmayacak bir yakınlığa aldım sizi. Çünkü ne yaptığımı iyi görün diye. Gerçi buraları hızlandıracağım ama olsun yine de. Ben gözlerimin birazcık daha vurgulu olmasını istiyorum. O yüzden şöyle yarım bir şekilde şurayı da koyulaştırıyorum. Beaulis'in şu üçlü bronzer allık ve aydınlatıcı paletini aldım. Böyle tok uçlu bir fırçaya buradaki bronzer rengini alıyorum. Bu benim tenimde en doğal duran bronzer rengi. O yüzden bunu aldım. Sadece şurayı çok hafifçe cildime çok aydınlık bir nemli bitiş verdiğim için benim kendi nemim de göze batar hale gelmiyor böylelikle. Bu da bir trik, aklınızda bulunsun. Benim gibi aşırı yüzünüz terliyorsa bu triği kullanabilirsiniz. Şimdi maskara süreceğim gözlerime.
Evet, takma kirpik etkili bir e, maskara kullandığım için gözlerim olabildiğince koyulaştı. Şimdi burada en önemli, en çok dikkat etmemiz gereken şey kaş makyajı. Benim kaşlarım simsiyah ve çok belirgin kaşlar olduğu için ben ekstra kaşlarımı boyamıyorum. Ama eğer sizin silik kaşlarınız varsa, görünmeyen kaşlarınız varsa burada kaşlarınızı normalde boyadığınızdan iki üç ton koyuya boyamanızı öneririm. Benim saçımla neredeyse aynı renk oldu. Hatta kaşım saçımdan daha koyu renk olduğu için ben sadece şeffaf maskara kullanacağım. Benim dağınık bir kaşım olmadığı için de böyle yapıyorum. Şimdi gelelim dudak makyajına. Aslında makyajın imza noktasına. Aynı rujla devam edeceğim. Başka koyu bir ruj da kullanabilirsiniz ama ben bugün aynı ruju kullanmak istiyorum. Ben dudak kalemi kullanmayacağım. Özellikle kullanmayacağım. Çok keskin bir hat istemiyorum. Çünkü dediğim gibi benim rujum daha nemli ve yağlı bir ruj. Sadece boş bir düz uçlu fırçayla şöyle dudaklarımın etrafını hafifçe bir temizliyorum. Üstünde bir hata görmediğim için üstünden geçmedim. Şimdi normal uzaklığa alıp makyajın bütününü göstereceğim size. Evet, yapacağımız bütün işlem bu kadar. Yani bir ruj, bir maskara, bir göz kalemi, bir fondöten, bir aydınlatıcıyla ben işi bitirdim. Toplamda <laughs> beş malzeme kullandım. Ama dediğim gibi siz isterseniz kuyruklu eyeliner çekin buna. Olabildiğince boş bırakmayı ya da aydınlık bırakmayı ben öneririm. Ha, çok ufak bir dokunuş ne yapabiliriz? Bu paletteki aydınlatıcı benim için çok koyu bir aydınlatıcı. Gözlerim yeterince uyanık ve aydınlık görünüyor ama yine de şöyle içlerine sadece çok minik bir aydınlık bırakabilirim. Ya da işte şuraya bir tane taş koyabilirsiniz mesela. Filan filan. Şimdi çok moda ya bu taşlar, noktalar vesaire. Ben açıkçası hoş bulmuyorum. Benim gözüme estetik de görünmüyor. Şık da görünmüyor. Dolayısıyla kendim de uygulamıyorum ama siz eğer kullanmayı seviyorsunuz, o akım hoşunuza gittiyse bunu bu makyaja uyarlayabilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar efendim. Umuyorum ki güzel yaz makyajlarıyla, yani mesela düğüne giderken falan yaz düğünleri için çok ideal bir makyaj. Hani Temmuz'un ortasında, Ağustos'un ortasındaki düğünler için çok basit, çok ideal ama çok da sizi elegan gösterecek, şık gösterecek, birdenbire şıklaştıracak ve birçok pul payet elbiseye uyum sağlayacak ya da dümdüz siyah elbiselere uyum sağlayacak bir makyaj. Bu da püf noktası olarak aklınızda bulunsun.
Hemen size veda edeyim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben mümkün olduğunca her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde burada kanalda olmaya çalışıyorum. Sizler de burada benimle birlikte olur. Buluşursak çok mutlu olurum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.